Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi yorumlara bakıyorum, ben hakikaten şaşırıyorum da. Dolayısıyla rica ediyorum sizden, boş boş yorum yapmayın altına. Kendinizi engelletmeyin boş yere.
Ya şimdi bu el işaretini aynı aynı niye koyuyorsunuz arkadaşlar? Evet, neyse. Sorular zaten birbirine benzer arkadaşlar.
Şimdi ben bunları anlatıyorum. Ee, çok şaşırtıcı derecede tepki geliyor. Yok sen e, her videoda söylüyorum ama mesajları gördükçe ben de şaşırıyorum. Birilerinin sözcülüğünü mü yapıyorsun filan diyor. Arkadaşlar bu kadar cahil olursanız fişi beyninize takarlar. Kurtuluş şansınız da yok. O bana o sen birilerinin sözcüsü müsünüz dediğiniz cümleyi de kuracak vaktiniz olmaz.